Merhaba arkadaşlar, KR Akademi tarafından hazırlanmış olan LGS Fen Bilimleri poster notlarıyla karşınızdayız. Fatih Hocam hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk.
Evet, yeni bir konu fiziksel ve kimyasal değişimler. Pizza var hocam.
Evet, senin en sevdiğin yerlere geldik.
Evet hocam ya.
Arkadaşlar 12. sayfamızda fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili güzel bir not var. Biz de güzel bir video hazırladık. Tabii ki Göksel Hocam acıkma sahneleriyle beraber.
Evet hocam, çok çok lezzetli bir konu hocam bu ya.
Evet, hazırsanız hemen başlayabiliriz. Evet hocam, fiziksel ve kimyasal değişim. Kimyam değişti, fiziğim bozuldu diyoruz. Bununla ne alakası var? Bir alakası var mı hocam?
Şimdi hocam zaten fiziksel dediği zaman maddenin dediğiniz gibi neyi önemli bizim için? Dış görüntüsü önemli. Kimyasal dediğimiz zaman da iç yapısı anlayacağız. Bu anlamda düşünceler oluşturacağız. Mesela maddelerde meydana gelen değişimler nedir?
Fiziksel ve kimyasal değil mi?
Fiziksel yani dışsal ve kimyasal yani içsel değişimlerden bahsedeceğiz.
Evet. Maddenin dış yapısında meydana gelen değişimler değil mi hocam? Yani bunlar nedir?
Evet.
Rengi olabilir, şekli olabilir, görünümü olabilir.
Aynen öyle. Burada fiziksel değişimler dediği zaman hocam şu kelimelere dikkat edeceğiz. Bakın bir şeyi ezdiyseniz, kırdıysanız, ufaladıysanız, parçaladıysanız, hal değiştirdiyseniz yani donma, erime, buharlaşma, süblimleşme diyorsanız, kırağılaşma diyorsanız bunların her biri fiziksel değişimdir.
Bu çok önemli değil mi? Hı hı.
Bakın fiziksel değişimlerde şudur arkadaşlar, bu çok önemli. Fiziksel değişimde madde aynı maddedir. Sadece şekil değiştirmiştir, biçim değiştirmiştir.
Görünüşü değişiyor.
Budur yani. Ama buradaki en önemli şey şu. Hocam sadece rengi değişse olur mu? Arkadaşlar renk değişimi bu olmuyor. Bu renk değiştirmesi için ne yapıyor? Kimyasal değişime uğramış olması gerekiyor. Renk değişimleri genelde nedir? Kimyasal değişimdir. Bu çok önemli bizim için.
Ama renkle beraber hocam mesela kimyasal değişimde iç yapısı da değiştiği için mesela küflenme gibi.
Tabii. Onu biraz sonra anlatacağız. Ama dediğim gibi yani renk değişimi bizim için çok kritik bir şey.
Evet.
Bu renk olayını gördükleri anda arkadaşlar kimyasal demesi gerekiyor.
Evet.
Peki bardağın kırılması demek ki kırılmak kelimesi de önemli bizim için. Bakın ya hocam nasıl aynı madde? Kırıldı baksana cam çıktı hocam ortaya. Allah aşkına bu aynı mı? Evet aynı arkadaşlar. Bakın bunun ham maddesi cam.
Evet.
Ama bunun ham maddesi bu da cam.
Hı hı.
O zaman değişen bir şey var mı? Yok.
Değişmedi, evet.
Un ufak yapsanız yine cam. Değişen bir şey olmuyor yani.
Hı hı.
Etten kıyma yapıldı. Hocam olur mu ya? Şimdi ben yemek deyince farklı düşünüyorum hocam. Şimdi bak.
Geliyor. Bu senin konun zaten.
Benim aynen. Şimdi bir Adanalı olarak ya gerçekten Adana kebabı yapmak için ne yapıyoruz? Kıyma alıyoruz değil mi hocam? Nedir? %20 oranda kuzu kuyruk yağı kullanıyoruz.
Hı hı.
Diğeri de normal et kullanıyoruz. Bu çok önemli ve içerisine ne koyuyoruz?
Evet. MasterChef'e bağladık.
Evet.
Evet, güzel.
Kırmızı biber doğruyoruz. Bakın şimdi ne yaptık? Eti kıydık. Kuyruk yağını kıydık tarif verirken.
Hı hı.
Fiziksel değişim var mı? Var.
Evet.
Niye? Kuyruk yağı yine kuyruk yağı olarak kaldı. Evet. Etimiz yine et olarak kaldı. İçerisine ne koymamız lazım hocam? Adana kıymanın, daha doğrusu Adana kebabının özelliği nedir? İçerisinde kırmızı biber kıymamızdır. Bakın onu da parçalı doğramaktır.
Doğraman lazım.
O doğrama da nedir aslında yine? Fiziksel değişimdir. Ben bunların hepsini karıştırdım. Bak karıştırma nedir hocam? Yine fiziksel değişim.
Şimdi ne yaptık hocam?
Hadi bakalım videonun sonuna doğru ne olacağız, hayırlısı bakalım.
Kömürü ne yaptık hocam? Kömürü ne yaptık? Kömürü yaktık. Aa, kömür yandı, ne oldu hocam? Kimyasal değişim oldu. Kül.
Daha bunu pişireceğiz, yiyeceğiz değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Şimdi aynen şimdi hemen koyduk hocam mangala, ne yaptı? Bakın yavaş yavaş erimeler başladı, pişmeler başladı. Bakın burada pişme olayı geçtiği zaman ne diyoruz hocam biz?
Hı hı.
Pişme olayını hemen, evet hemen kimyasal değişim.
Onu da birazdan göreceğiz. Kimyasal diyeceğiz.
Ama burada nedir? Kıyma haline getirdik. Fizikseldir. Bu önemlidir.
Evet, çıkalım artık, sen bayağı acıktın belli oldu.
Çıkar. <laughs> Evet, kağıdın kesilmesi dedik hocam.
Kağıdın kesilmesi.
Hocam ama çok güzel değil mi? Evet, çok güzel.
Birazdan döneceğiz, merak etme.
<laughs> Evet.
Birazdan sen pişirmede ona iyice anlatırsın.
Şimdi kağıdın kesilmesi dediğimiz zaman arkadaşlar bakın ufak ufak parçalara böldük. Bakın mini mini parçalara böldüğümüzü düşünelim.
Hı hı.
Bakın şu parçayı kesildi düşünelim.
Hı hı.
Bu yine hala kağıt mı? Kağıt.
Evet.
Bu yine kağıt mı?
Hı hı.
Kağıt. O zaman ne değişti ki? Değişen bir şey olmadı.
Hı hı.
Demek ki fizikseldir diyoruz.
Evet.
Salatanın yapılması. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın salatayı yaptık. Domates yine aynı domates. Marul yine... Aa, hocam çok güzel değil mi ya?
Aynen.
Vallahi bak.
<laughs> Bu örnekleri bilerek seçtiğini düşünüyorum sanki.
Hocam salatada yapılınca gerçekten ben bu örnekleri unutmuyorum hocam.
Evet.
Evet, suyun buharlaşması. Kebabı yedik. Üzerine salatayı da ekledik hocam.
Su içilmez mi diyorsun yani?
Ne yaptı? Kesinlikle suyu, içtiğimiz suyu da ne yapıyoruz? Yine önce bir kaynatıyoruz. Çay demleyeceğiz. Ama geç bu çok çaydanlığa benzemiyor ama olsun.
Buz gibi su içeceğiz önce diyorsun.
Aynen. Buharlaşma olayında anlatmakta bir zorlanıyorum hocam yani. Neden bahsettik? Şimdi buharlaşma olayında nedir arkadaşlar? Yine fiziksel değişimdir. Bakın suyun donması diyor.
Evet. Donma, buharlaşma.
Buharlaşan su bakın buhar haline geldiği zaman yine su arkadaşlar. Su donunca hocam o su değil o buz. Arkadaşlar buz dediğiniz şey de su aslında.
İçinde zaten su var.
Onun sadece katı hali zaten değil mi?
Aynen öyle.
Bu önemli.
Evet, maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlere kimyasal değişim diyoruz.
Diyoruz. Evet.
Yanma, paslanma, küflenme, pişme, pişirme, yeme diyeceğiz.
Aa, evet hocam ya vallahi.
Evet, mayalanma, solunum, fotosentez, bunların hepsi bir kimyasal değişimdir arkadaşlar.
Evet, burada arkadaşlar dikkat etmesi gereken şeyler şunlar hocam. Örnekleri göreceğiz ama şunlar çok soruyorlar. Solunum kelimesini gördükleri anda ya da mayalanma kelimesini gördükleri anda ne diyecekler arkadaşlar?
Hı hı.
Bunlar hemen kimyasaldır diyecekler. Bir de şu çok çıkıyor hocam. Bu da önemli.
Fotosentez. Evet, aslında arkadaşlar fotosentez ve solunum 6. ünitenin konusu 8. sınıfta ama
Kendi alanınız olunca tamamen hemen karşıladınız hocam. Fotosentez.
yemekten sonra sırada bize gelsin birazcık.
Evet. <laughs>
Evet, kimyasal değişim sonucunda madde kendi özelliklerini kaybeder ve yeni bir madde oluşur.
Bu çok önemli.
Adana kebap oldu diyorsun yani.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi hocam normal Adana kebabı kömürde pişirebilirsiniz. Ama eğer siz sucuk mangal yapacaksanız orada odun yanması gerekir hocam.
Evet hocam, şimdi bayağı bir girdik.
Bu çok önemli.
Şimdi insanların ağzını sulandırmayalım önce daha fazla.
Evet. Aynen öyle. Odunun yanması deyince hocam bakın odun yandı ve kül haline söndüğünü düşünelim.
Hı hı.
Şimdi elimde bir kül var.
Eski odun değil artık.
Şimdi küle odun diyebilir miyiz? Tekrar yakabilir miyiz? Yakamayız. Bakın özellikle değişmiş hocam. O zaman burada ne yapıyor? Odunun yanması olayında kimyasal bir değişim var hocam, değil mi? Şimdi kimyasal değişim bir başladım mı hocam arkası gelir.
Hı hı.
Adana kebap pişti gene kimyasal. Onu sindirdik gene kimyasal. Bakın hepsi kimyasal hocam. Arka arkaya geliyor her şey.
Evet, yumurtayı da pişirdik hocam.
Aynen öyle yumurta.
Demiri paslanması diyeyim. Bu yemek kısmı hızlı geçelim isterse.
Evet.
Demirin paslanması, Sütten yoğurt yapılması arkadaşlar mayalanma demişti az önce hocamız.
Kesinlikle.
Üzümden yine sirke yapılması. Bunların ikisi de mayalanma.
Yalnız şu önemli hocam, bakın sütten yoğurt yapılması kimyasal, yoğurttan ayran yapılması bu fiziksel arkadaşlar.
Evet, buna düşmeyelim.
Bu çok önemli. Bunu kesinlikle düşmememiz gerekiyor.
Besinlerin sindirilmesi de dediğimiz gibi kimyasal sindirimin içine kimyasal değişime giriyor.
Bir parçası. Aynen öyle. Üzüm suyundan sirke yapmak kimyasal, sirkeden turşu yapmak yine kimyasal arkadaşlar. Çünkü turşu yaptığınız salatalığı doğrayıp salata yapamazsınız mesela.
Evet, eski salatalık değil artık.
O turşudur çünkü artık.
Aynen.
Besinlerin sindirilmesi yine keza ne dedik? Kimyasaldır dedik.
Şimdi aşağıda demiş ki olayların fiziksel ve kimyasal değişim olmasına göre sınıflandırarak altlarına yazınız.
Hı hı.
Ağacın yaprakları sararıyor.
Fiziksel değil mi hocam? Kimyasal.
Kimyasal diyoruz.
Ama bu da yaprak hocam. Bak bu da yaprak. Siz hep öyle dediniz bize.
Çünkü arkadaşlar yapraklar, bitkiler boşaltım yaparken ne yapıyor hocam? Bütün sıvı maddeleri içinden çekiyor. Artık yaprak bildiğimiz yaprak değil. Sadece içi boşaldığı için çok hafifliyor işte hocam. Hafif bir rüzgarda da yere düşüyor.
Evet aynen öyle. Yani bu artık yaprak özelliğini kaybetmiş, tamamen atık bir malzeme gibi düşünebilirsiniz burada.
Hı hı.
Onun için bu nedir? Bir kimyasal değişimdir değil mi hocam?
Kimyasal değişimdir diyoruz. Yumurtayı pişirip omlet yapmak tabii ki bu da bir
Bu da yumurta, bu da yumurta o zaman. Değil.
de değil. Aynı yumurta değil.
Nedir? Bu pişmiş yumurta, bu çiğ yumurtadır ve bunu eski haline getirme şansımız yoktur.
Yok, geri dönüşüm yok yani.
O zaman bu nedir? Aynen öyle. Bu bir kimyasal değişimdir diyoruz.
Şekeri suya atıp karıştırdık, çözünüyor. O zaman çözünme de değil mi hocam? Bir fiziksel değişimdir.
Aynen, aynen.
Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Çözünme olayından bahsediyorsa bir de çözünmeyle erimeyi çok karıştırıyor değil mi arkadaşlar? Mesela şeker erimiyor aslında.
Tabii tabii. Mesela çaya şeker attı, attı.
Orada molekül olarak içinde çözünüp dağılmaya başlıyor.
Ya kesinlikle çözünme olayı arkadaşlar tam anlamıyla şudur bakın. Eğer bunun içerisinde bir miktar su varsa ve suyun da moleküllerini şöyle nokta nokta gösterirsek, bunun içerisine küp şeker attığımızda küp şekerin de molekülleri biraz daha büyük olduğunu düşünelim. Bakın şu şekilde aralara yerleşir kendi kendine. Ve bu aralara yerleştiği için biz dışarıdan bunu göremeyiz.
Hı hı.
Ve biz buna deriz ki eridi. Erimez arkadaşlar. Bu nedir? Bu bir çözünme olayıdır. Erime ise tamamen hal değişimidir.
Hal değişecek.
Onun için aynen öyle.
Moleküller arasındaki yapı uzaklık artacak
Buna ne diyoruz biz o zaman? Fiziksel değişim diyoruz.
diyoruz.
Ama burada önemli olan şu Fatih Hocam. Bakın suya aldık. Çaydanlığımız olsun bu da. Bunun içerisine eğer biz şeker yerine çay atacak olursak çayın demlenmesi olayına girdiğimiz zaman ne yapıyor? Tamamen artık sıcak suyla beraber renk vermeye başlıyor. Renk değişmeye başlıyor. Orada yine bir çözünme olayıyla beraber bir fiziksel değişim var.
Evet. Aslında renk değişimi hocam fiziksel değişimde de var ama kimyasal değişimde renk değişimi dışında bir yapıda da bir farklılık oluyor değil mi?
Yani aynen öyle.
Mesela demiri ben boyadım, rengini değiştirdim ama demir aynı demir.
Aslında çayda renk değişiminde daha ziyade sıcak suyla beraber var olan renk suya karışmış oldu.
Çayda da oraya geçmiş oldu.
Bu çok önemli. Kömürü sobaya atılıp karıştırılıyor dedik. Burada nedir arkadaşlar?
Yakılıyor. Yakıldığı zaman yine bir kimyasal değişimden bahsedeceğiz.
Yani kimyasal değişimdir diyoruz.
Evet, yine bir tablo sorusu var arkadaşlar. Bu arada fiziksel ve kimyasal değişimle ilgili az önce hocamızın çözdüğü gibi hem örnek sorularda hem LGS sınavında da gelmişti.
Aha.
Bu konuda önemli bir konu arkadaşlar. Peynirin ekşimesi.
Ekşimesi. Peynir ekşidiği zaman hocam eski haline getirme bozuldu yani.
Bozuldu yani, artık tadı değişti.
Yeni bir peynir oldu ve eski haline getiremiyoruz.
Küflenmesi, ekşimesi.
Çok da önemli olan bir şey değil mi hocam?
Evet.
O zaman kimyasaldır diyoruz.
Elmadan sirke yaptık. Bu da kimyasal. Domatesin kızartılması. Portakalın dilimlenmesi, sadece görünümünü değiştirdik. Patatesin soyulması, görünüm değişti.
Buraya dikkat hocam. Patatesin soyulduktan sonra kararması derse o zaman bu nereye gider?
Kız, evet.
Kimyasala gider.
Evet, elmayı da değil mi? Soyunca kararması gidiyor.
Evet, aynen öyle.
Su ve limondan limonatanın yapılması.
Fiziksel. Ekmeğin kızartılması da nedir?
Evet.
Kimyasal.
Sal değiştir.
Burada arkadaşlar şu kararma olayına gelince çok sorularda çıkar hocam. Belki ileriki sorularda da görebiliriz. Gümüşün kararması da bir nedir? Gümüşün kararması diyelim buraya.
Hı hı.
Nedir? Bir kimyasal değişimdir. Bu önemlidir bizim için.
Bir de saçın boyanması çok çıkıyor değil mi hocam?
Evet, o da aynen öyle.
O da kimyasal bir değişim olduğunu arkadaşlarımızın
Saçın boyası da yine nedir? Bir kimyasaldır diyoruz hocam. Kimyasal değişimdir.
bunu çok karşılaşabilirsiniz. Bu da bizden size hediye olsun.
Evet.
Evet. İçinde bir miktar su bulunan kabı ısıtmaya başlayan Emre suyun bir süre sonra kaynadığını gözlemliyormuş.
Evet.
Bu deney sonucunda aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? Bir kere burada ne oldu?
Evet.
Bir hal değişiminden bahsedeceğiz.
Hal değişimi var.
Hal değişimi fiziksel bir değişimdi.
Fizikseldir.
Hemen bunlara
Buraya yazalım hocam tekrar. Hal değişimi duyduğum anda nedir bu hal değişimleri hocam?
fizikseldir diyeceğiz.
Evet, erime girer bunun içerisine, donma girer, buharlaşma girer, değil mi?
Buharlaşma girebilir. Evet.
Yoğuşma girer vesaire. Bunların hepsi nedir? Bir fiziksel değişimdir diyoruz hocam. Evet.
Evet. Şimdi su buharı oluşmuştur. Evet, suyu kaynatınca buhar oluşacak.
Doğru.
Su fiziksel değişim geçirmiştir.
Hı.
Suyun iç yapısı. Evet, iç yapısı aynı.
Aynı.
Değişmede su hal değiştirmiştir diyoruz. Evet, bu da doğru.
Bu önemli.
Şimdi geldik yeni nesil soruya. Evet, güzel bir pizza tarifi var.
Evet.
Seni nasıl tutacağız bilmiyorum.
Hocam hem de sucuklu ve kaşarlı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın yemek konusunda dikkat edin. Eğer yemeği pişirmişseniz bir defa kafadan ona bir kimyasal yazın. Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani en zevkli aşaması piştikten sonra, yedikten sonra yine kimyasal, o da çok lezzetlidir hocam. Önceki aşamalara gelmeye gerek var mı? Gelelim bari. Sucuklar ve mantarlar doğranır, kaşarlar rendelenir ve hamur üzerine eklenir. Bakın burada sucuk yine sucuk olarak kaldı, kaşar yine kaşar olarak kaldı.
Bu fiziksel.
Bu çok önemli. Buraya biz ne diyoruz hemen? Fizikseldir diyoruz. Un, maya ve su karıştırarak hamur yapıldı diyor. Şimdi
Farklı bir şey oluştu şimdi değil mi?
sadece karıştırma aşamasından bahsediyorsa evet fizikseldir diyebiliriz.
Ama bir mayalanma var burada.
Ama bir mayalanma var çünkü içeride mayamız var bizim burada. Bu çok önemli. O zaman ne yapıyoruz? Buna da kimyasal değişim. Çünkü hamur yapıldı diyor. Yani hamur haline getirildi.
Evet, şimdi hocam bazen direkt kimyasal fiziksel değişim değil de bu sorudaki gibi maddenin kimliği değişmiştir dediğimizde biz o zaman ne anlamamız lazım? Kimyasal değişimi anlamamız gerekiyor.
Kimyasal değişimi. Kesinlikle. Madde madde olmaktan çıkmış zaten hali.
Evet, o zaman 1 ve 3'te biz ne diyeceğiz?
Evet. Sal değişmiştir diyoruz.
Kimyası, maddenin yapısı değişti dedik. Evet, yeni nesil bir soruyla devam ediyoruz.
Hı hı.
Emrah fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili hazırladığı posterde yandaki olayları ve resimleri kullanmış. Ne kullanmış Emrah?
Portakalın küflenmesi var, üzümden sirke edilmesi var, katı demir sıvı demire dönmüş.
Burada kimya.
İlk ikisi kimyasal, üçüncüsü fiziksel.
Evet.
Evet, soruyu zaten çözümledik. Hemen seçeneklere inelim.
Hı hı.
Emrah'ın posterindeki tüm olaylarda maddenin kimliği değişmektedir. Kimlik deyince kimyasal anlıyoruz.
Hayır, asla hayır.
Demir sıvı hale gelirken atomlar arasında boşluğu kopar ve yeni bağlar oluşturur. Yani yeni bir kimyasal bir değişimmiş gibi algılattırıyor değil mi aslında?
Arkadaşlar bu önemli. Bu önemli, önemli. Demir sıvı hale gelirken atomlar arası bağlar kopar ve yeni bağlar oluşur diyor hocam. Bu bir defa yanlış bir ifade. Atomlar arası bağlar açılır, tanecikler arası uzaklık değişir deseydi o zaman doğruydu.
Artarsa hal değişimi zaten odur.
Evet, bu tanım bir defa yanlış. Onun için biz buraya ne yapıyoruz? Yanlış ifadesi, yani eksi diyoruz. Üzüm ve sirkenin kimyasal yapısı aynıdır diyor. Üzüm ve sirkenin kimyasal yapısı aynı mıdır hocam?
Evet.
Aynı değildir. Çünkü yepyeni bir yapıya bürünmüştür.
Değildir. Hı hı.
O zaman bu da yanlış. Doğru cevap D seçeneği oluyor.
Evet, 3 yanlışı sorduğu için 1, 2, 3 diyeceğiz değil mi?
Yanlışı.
Evet hocam.
Evet.
Evet, yeni nesil bir soru, saçın boyamasına geldik.
Hı hı.
Kemal öğretmen öğrencilerden aşağıdaki resimleri verilen olaylarda fiziksel değişimle ilgili olanların başındaki kutucuğa F, kimyasal değişimle ilgili olanlara K yazmasını istemiş.
Hı hı.
Evet, Elif olaylarla ilgili işaretlemeleri yukarıdaki yapıyor ancak öğretmen Elif'in işaretlemenin hepsinin doğru olmadığını söylüyor.
Evet.
Hangisini yanlış yapmıştır diyor.
Az önce sordunuz hocam. Saçın boyanması dediyse kimyasal demesi gereken fiziksel demiş. O zaman burada bir yanlışlık var değil mi?
Evet. Hı hı.
Yanlış olanları soruyor bize çünkü. Camın kırılması nedir? Fizikseldir. Bu da yanlış işaretlemiş.
Fizikseldir. Bu da yanlış.
3'te ise kumaşın kesilmesi fizikseldir. Evet, bu doğrudur.
Evet. Kağıdın parçalanması var zaten.
O zaman 1 ve 2 bizim nedir o zaman? Burada yanlışlık diyoruz.
Bursa diyoruz. Evet, yine yeni nesil bir deney düzenekli bir sorumuz var arkadaşlar.
Aha.
Numaralanmış olaylarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır soruyor.
Hı hı.
Şimdi alkol buharlaştı. O zaman hemen fizikseli yapıştırmamız gerekir.
Yapıştırıyoruz. Evet.
Şekerin içine suyu atıp çözünme başladı. Çözülme de arkadaşlar fizikselde unutmuyoruz.
Kesinlikle.
Demir paslandı. Evet, yapısı da değişti. Hem rengi hem yapısı değişti. O zaman bu kimyasaldır diyoruz.
Değişir. Evet.
Birinci olayda maddenin kimliği değişmiştir, değişmemiştir.
Değişmemiştir. Zaten A seçeneği. İkinci olayda suda çözülen şeker kimliğini korumuştur. Doğru.
Evet, fiziksel zaten.
Doğru diyelim. Üçüncü olayda maddenin yapısındaki atomlar arası bağlar kopmuştur ki yeni bir madde oluşsun.
Doğru. Evet.
Birinci olayda sadece atomlar arası uzaklık artmıştır.
Doğru.
Evet, bu da doğrudur çünkü bir hal değişimi mevzu bahistir.
Evet, LGS tadında artık sınava en sonki şeye geldik.
Belki de bu yıl gelebilir hocam bu sorumuz.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Evet.
Evet. Hipotezimiz var. Diyor ki fiziksel değişimlerde maddenin sadece fiziksel özellikleri değişir. Kimyasal değişimlerde ise maddenin iç yapısı da değişir.
Hı hı.
Murat yukarıdaki hipotezi ispatlamak için verilen düzeneklerden uygun olanlarını kullanmak istiyor. Buna göre hangi düzenekleri kullanmalı Murat arkadaşımız?
Evet, şimdi bize ne istiyor hocam? Öyle bir düzenek ver ki bana diyor.
Hı hı.
Düzeneklerden bir tanesi fiziksel, bir tanesi kimyasal değişim temsil etsin diyor. Bu önemli.
Hı hı.
Şimdi biz ne yaptık? Suyun içerisine alkol kattık, fiziksel. Zeytinyağı kattık, fiziksel. Bu gitti. Bunu herhangi bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz.
Buraya baktık. Kabartma tozunu attık. Bu kimyasal. Suyu una kattık. Fiziksel. Bak bu olabilir hocam.
Hı hı. Hı hı.
Buraya geldik. Sirkeyi suya kattık. Ne yaptı hocam? Fiziksel. Suyu una kattık. Yine fiziksel. Bu da gitti hocam.
Hı hı.
Buraya geldik. Tuz.
Suya tuz ve şeker atıyoruz.
Evet.
Çözünme ikisi de. O zaman bunların ikisi de fiziksel diyoruz.
Bu da yine fizik. Evet. O zaman ne yaptı? Bizim bunu yapmamız için yalnız ikinci düzeneyi kullanabiliriz.
Yalnız 2. Evet. Hocam ağzınıza sağlık. Arkadaşlar bugünkü konumuzda fiziksel ve kimyasal değişimleri işledik. Poster notlarımız da 12. sayfaya denk geliyordu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.